Herkese yeniden merhaba. Dizinin bu bölümünde Orhun ve Hira tamamen evlenmiş olacak. Afife ise deliye dönecek. Afife hızlı bir şekilde on iki aya yetişip iptal etmeye çalışsa da Afife yetişemeyecek. Orhun ve Hira çoktan imzaları atmış olacak. Orhun annesinin yüz ifadesini görünce oldukça mutlu olacak. Yavaş yavaş babasının intikamını almaya başladığını düşünecek. Orhun bir yandan annesini sinir etmeye devam ederken bir yandan da annesinin bu konuda nasıl haberdar olduğunu merak etmeye başlayacak. Ama Eda da o nikahta olacağı için aslında Orhun'un soruları çok rahat bir şekilde cevaplanmaya başlanacak. Orhun her şeyi Eda'nın söylediğini anlayacak. Orhun ve Eda'nın arası giderek daha da fazla açılmaya başlayacak. Bu durum ise Eda'yı çıldırtacak. Orhun Eda'dan tamamen uzaklaşsın, Hira'yı da ondan korusun diyenler videoyu beğensin, her beğeni Orhun'a bir akıl olsun. Orhun Hira'yı herkese karşı korumaya devam edecek ama Orhun Hira'yı asıl kendinden korumalı. Çünkü Orhun her geçen gün Hira'ya psikolojik şiddet uygulamaya devam ediyor. Hira ise kendini içten içe maalesef ki kötü hissediyor. Orhun her ne kadar şu an Hira'ya bu şekilde davransa da aslında Orhun da Hira'ya karşı bir şeyler hissetmeye başladı ama bunu kendisine dahi açıklayamıyor. Ve Orhun Hira'ya karşı böyle bir şeyi hissetmek dahi istemiyor ama Orhun kendine engel olamayacak ve Hira'ya aşık olacak. Gerçeklerin ortaya çıkması ile de Orhun tüm duygularını Hira'ya karşı açıklayacaktır. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler.